Şimdi tabii CHP kurultayına ilişkin bu tartışmalar devam ettiği ilk günden beri uzunca bir sürede mutlak butlan gelir mi, böyle bir karar çıkar mı davadan diye akıllarda soru işaretiydi. Tabii CHP lideri Özgür Özel bunlar sadece CHP'yi tartıştırmak için işletilen bir süreç demişti. Ama diğer yandan CHP'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun o açıklamaları da partimi adliye koridorlarında tartıştıracak değilim şeklindeki sözleri de olası bir kararda bu görevi kabul edeceğine yorulmuştu zaten. Peki bundan sonra neler olacak? Gözler zaten 15 Eylül'e çevrildi. Bakın Deutsche Welle Türkçe'nin kulis haberine göre Kılıçdaroğlu'nun kayyum planı. Kılıçdaroğlu görevi kabul edecek. Birkaç haftaya tepkilerin geçeceğini düşünecek ve 1,5 senelik bir kurultay süreci yürütecek. Tüm delegelerse değişecek. İddia odur ki zaten de Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını takip ettiğimizde görevin başına gelirim, partimi koridorlarda tartıştıracak değilim demişti. Ve bir yıl, 1,5 yıl sonra ise yeniden bir kurultay gerçekleşebileceği yönünde de iddialar var. Tabii gözler 15 Eylül'e çevrildi. Bir karar çıkacak mı? Çıkarsa bu mutlak butlan kararı mı olacak? Soru işareti. Ama tabii ki Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un da iki davayı birbirinden bağımsız düşünemeyiz, ilişkili demesi. Yine mahkemenin İstanbul Kongresi'ndeki dosyaları istemesi ise bazı şeylerin sinyali mi insan düşünmeden edemiyor. Ve CHP'nin Ataşehir, Sarıyer, Esenyurt, Başakşehir, Güngören ve Bakırköy kongreleri de dün süresiz olarak ertelendi.
CHP'nin ilçe kongreleri bir bir engele takıldı. Ataşehir 1. İlçe Seçim Kurulu İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararıyla CHP'nin Ataşehir'de yapacağı 7. olağan kongreyi tedbiren durdurdu. Engel kararları üst üste devam etti. Sarıyer İlçe Seçim Kurulu da 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'i görevden alması gerekçesiyle kongreyi durdurdu. Esenyurt, Başakşehir, Güngören ve Bakırköy kongreleri için de benzer kararlar çıktı. CHP ilçe kongreleri süresiz ertelendi. CHP kanadından kararı itiraz geldi. Son kararı YSK verecek.
Biz de tüm bu ilçeler açısından itiraz dilekçelerimizi Yüksek Seçim Kurulu'na vermek üzere hazırlık yapıyoruz.
Tutuklu İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu da Silivri'den harekete geçti. CHP İstanbul İl Kongresi delegeleri gibi İl Kongresi'nin olağanüstü toplanması için notere başvurdu. CHP aynı zamanda İstanbul İl Başkanlığı'na atanan 4 ismi Zeki Şen, Hasan Babacan, Müjdat Gürbüz ve Erkan Narsap'ı kesin ihraç istemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk etti.